Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni paylaşımları sizler için topladık. Özge Yağız yeni fotoğraflar paylaştı ve sevenleri tarafından beğeni toplamayı başardı. Özge Yağız bildiğimiz gibi Yemin dizisinden artık ayrıldı. Bakalım Özge Yağız hangi dizide, hangi projede yer alacaktır? Sevenleri bu sorunun cevabını merakla bekliyor. Özge Yağız'dan bir açıklama gelmedi. Bakalım Özge Yağız sevenlerini ne zaman mutlu haberle sevindirecektir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sizlere Özge Yağız'dan gelen muhteşem güzel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Sizlere hoş izlemeler. Sonda kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.